Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir saçtan çıkardığımız kaynakların uçlarının tekrar nasıl düzeltildiğini göstereceğiz. Bu saçtan çıkardığımız kaynakların uçlarındaki keratinler dökülüyor. Dökülünce de e, saçlar da zamanla azalıyor. Bu yüzden bunu uçlarını tekrardan yeniden keratinlememiz gerekiyor. Bu uçları. Ee, şimdi onu bir kaynak makinesi yardımıyla nasıl tekrar düzelteceğiz onu göstereceğiz. Bunun için e, sert bir keratin gerekiyor. Sert keratin de e, kuaför malzemeleri satılan yerlerde oluyor. Şu şekilde elimde tuttuğum gibi çubuk şeklinde satılıyor. Çok da ucuz bir şey, pahalı bir şey değil. Bunları e, bir kaynak makinesini ısıtarak e, keratin süreceğiz. Keratini sürdükten sonra da uçlarını yeniden nasıl tamir edeceğiz onu göstereceğiz. Bir tane şöyle saç düzleştiricimizi feda ettik. Biz sürekli bu işi için kullanıyoruz. Düzleştiricimizin arasına keratini şu şekilde sürerek eritiyoruz. Güzelce. Erittikten sonra çok fazla sürmeyin. Erittikten sonra kaynak saçımızı, ucu bozulmuş olan saçtan çıkardığımız kaynak saçımızın ucunu düzleştiricinin arasına sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra güzelce, şimdi daha hızlı yapıyoruz ama siz görün diye yavaş yapıyoruz şu anda. Normalde daha hızlı yapıyoruz. Sıkıştırdık, ısıttıktan sonra şu şekilde elimizle yuvarlıyoruz. Yuvarlarken dikkat edin, biraz sıcak olabilir, eliniz yanabilir. Ee, yuvarladığımız saçın ucunu da makas yardımıyla en uç sivri olan kısmını düz kesiyoruz ve ilk aldığımız sanki yeni almış halimize geri getirip hemen saça geri takabiliriz bu şekilde. Bir de bu saçlar zamanla e, dökülerek inceliyor. Saçtayken, tararken zaman içerisinde inceliyor ve zayıflıyor. Zayıf olan, küçük olan saçları da biz mesela şöyle küçücük inceliyor. Bunları da tekrardan birbirleriyle birleştirerek kalınlaştırıyoruz. Şu şekilde. Örneğin burada mesela uçları çok incelmiş saçlarımız var. İşte çok incelmiş mesela bu saç. Bu saçla başka bir incelmiş saçı bir araya getirirsiniz. İkisini. İkisini bir araya getirdikten sonra da tekrar gene sıcak saç düzleştiricinin arasında ısıtarak İki tane incelmiş saçı da çok rahatlıkla birbirinden ayrılmayacak şekilde tekrardan yapıştırabilirsiniz. Biz biraz yavaş gösteriyoruz. Aslında hızlı hızlı yapılabilir bu işlem. Sadece görünsün diye yavaş yapıyoruz. Bu şekilde iki saçı da e, keratinledikten sonra asla açılmaz bu. Bu şekilde çok incelen saçları da birbirleriyle birleştirerek tekrar saçınıza taktırabilirsiniz rahatlıkla. Bu daha iyi oluyor. Çünkü ne kadar incelen saçları da saça takmaya çalışırsanız, örneğin iki yüz tane saç varsa başınızda kaynak, incelmişse bunlar, bunlar bir kısmını birleştirdiğiniz zaman yüz elli taneye düşer. yüz elli tane boncuk iki yüz boncuğa göre daha az rahatsız eder başınızı. O yüzden çok ince olanları birleştirmeyi tavsiye ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkürler.